Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tel kırma tekniğinin verev işlemesini çalışacağız. Şu şekilde verev nasıl işlenir, çapraz da deniliyor arkadaşlar. Nasıl işlediğimizi göstereceğiz. Öncelikle tülün boyuna bakan kısmını elimize alacağız. Boyuna bakan kısmını nasıl anlarız? Şöyle iyice yaklaştırayım. Şöyle bir papatya şeklini göreceğiz arkadaşlar. Papatya şeklini gördükten sonra dikine iki tane çizgi var. Ortasında bir boşluk var. Bu bizim dikine bakan, tülümüzün dikine bakan tarafı. Yani bu kısmı bulduktan sonra şöyle yan çevireceğiz. Yan çevireceğiz ve işleyeceğiz. Kasnağımıza takalım. Nasıl işlendiğini göstereyim. İşlememizin ters yönünden takıyoruz kasnağımızı. Plastik olan kısmı alt tarafa koyuyoruz. Ve üzerine kasnağımı takıyorum. Evet, şu şekilde sert olması gerekiyor. Telimizi taktık. Burası bizim dikine olan kısmımız arkadaşlar. Yani şu papatyayı gördükten sonra şu şekilde dikine yukarıya bakan çizgilerimiz var. Bunu baz almayacağız. Hemen şu şekilde yan döndürüyoruz. Şöyle peş peşe olan yuvarlaklarımız var. Hemen dibinden 1, 2, 3, 4, 5 tane sayıp iğnemi takıyorum. Ve kıvırdım. İpimi yukarıya doğru, pardon, telimi yukarıya doğru kıvırdıktan sonra ilk yaptığım yerden sol çaprazına doğru iğnemi geçirdim ve hemen şöyle de yapabilirsiniz. 1, 2, 3.'den olabilir veya hemen sağ çaprazından alt tarafından çıkıyorum.
Şu şekilde altını beyaz olarak serdim ki daha net anlaşılsın. Ve yukarıya doğru çektim. Alttan da çektim. Ve şu şekilde tığ ütüsü yaparak, tırnak ütüsü yaparak bitiriyorum. Tığ dedim arkadaşlar. Biraz tığla da işim olduğu için, tel kırmayla da işim olduğu için tığla iğneyi karıştırabiliyorum. Şimdi tekrar ilk baştan 1, 2, 3, 4, 5 tane sayıyoruz. 5.'den iğnemi taktım. Ve enine 3 tane çizgim var. 3 de boşluğum var. Çektim. Tırnak ütüsü yaptım ve yukarıya doğru kıvırdım. En üst kısmından sol çaprazına doğru girdim. Şimdi sağ çaprazından en alt kısmından çıktım. İçinden iğnemi geçirdim ve alt kısımdan çektim, sıkılaştırdım. Tırnak ütüsü yapıp telimi çektim. Tekrar tırnak ütüsü yapıyorum ve sakin bir şekilde bir ileriye bir geriye telimi koparttım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan bu tarafa çaprazı da 3 4 tane sayıyorum. Ortasından 1 2 3 4 5. Beşinciden taktım iğneme. Şu şekilde çıktım. Kıvırdım. Yani tülümüz elimize aldıktan sonra dikine olacak arkadaşlar. Dikine tülü aldıktan sonra sol tarafa çevirip bu yan giden çizgileri bulacağız. Bu şekilde istediğiniz kadar çapraz yapabilirsiniz. Sürekli dikine ve enine, yani tülümüz dikine olacak. Sol tarafa çevireceğiz.
Şu dümdüz olan yuvarlakları bulacağız. Enine olacak çizgiler. İlk dikine bulduk tülümüzün boyundan, sonra çevirdik. Şu şekilde enine bulduk. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane alıyorum. Ve döndürüyorum. Tel kırma tekniğimi uyguluyorum arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz kadar çapraz yapabilirsiniz. Evet. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.